Değerli izleyicilerimiz, Gaffar Mahallesi'ndeyiz. Arkamızda eski kız meslek binası vardı. Ve yıkıldı, yerine öğretmen evi düzenlemesi oluyordu. Sağ olsun buradan bazı sistemlerim olacak. Özkan Ocak olarak buradaki mahalle halkından ve gelen bize Kaman televizyonuna gelen mesajlar doğrultusunda buraya geldik. Burada daha önce bir milletvekilimiz vardı sağ olsun Mikail Aslan. Kaman'ımızdan bir milletvekili çıktı. Kaman'a bir hizmetler getirdi. Sonrasında Kaman'a herhangi bir böyle bir hizmette anılmıyor. Kaman'da gözükmüyor zaten, böyle bir şeyimiz de yok. Yani şu durum 5 senedir böyle olduğunu söylüyor. Şu an öğrencilerim bak burada arkadaşlar içeri giriyor. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Birinci kata veya ikinci kata çıktıklarında aşağı düşlerinde bunun sorumlusu kim olacak? Onu bilmiyoruz. Buradan seçilmiş insanlara sesleniyor. Buradan başkanıma özellikle. Ya da sonrasında il genel meclis üyelerimize. Sonrasında belediye encümenlerimize. Burada sadece biz size il genel meclis üyelerine sesleniyorum. Sadece köyler size oy vermiyor. Kaman da il genel meclis olarak sizlere oy veriyor. Bu konularda çalışmalarınızı bekliyorum. Bu arada Emre Demirci de İl Genel Meclis Başkanı olmuş. Burada da tebrik ediyorum. Kamanlı biri geçmiş başkanlığa. Kaman'da yatırımlar olacağına inanıyorum. Burada iki tane İl Genel Meclis üyemiz, üç tane İl Genel Meclis üyemiz var. Bunların da burada çalışmalarına biraz daha Kaman üzerinde yoğun olmasını istiyorum. Buradaki üniversite bölümlerinin Mucur'a, Çiçek Dağı'na gittiği iddia ediliyor. Yani Kaman kaderine terk edilmemesini istiyor. Burada mesela önümüzde de bir seçim var. Milletvekilliği seçimi. Neden Kamanlı bir milletvekilimiz yok? Neden Kamanlı bir milletvekili adayımız yok? Yani neden Kaman'a sahip çıkılmıyor? Milliyetçi olacaksak bizim siyasetimiz A, B, C, D partisi değil de Kaman partisi olsun. Siyasetimiz Kaman olsun. Kaman milliyetçiliği olsun ki burada da bize faydamız olsun. Burada sadece birilerini çocuğunu işe sokmak için seçilmiş insanlara da sesleniyorum burada ayrıca. Burada gelip herkes elini taşın altına koysun. Burada Kaman için kim taşın üstüne bir taş koyarsa onun ben kurban olayım diyeceğim yani. O şekilde hitap edeceğim. Buradan direkt biraz röportaj yapacağız. Gelen abilerim çoğu konuşmak istemiyor kamerada. Siyasetten korktukları için. Bu da gördüğünüz gibi çocuklar içeride geziyorlar, tozuyorlar. Yani buradaki oturanların şikayetleri de burada bale çekenler falan da var diyor. Bu konuda tüm mülki amirlerimizi göreve davet ediyor inşallah. Yani tez zamanda bitirmesini istiyor. Tez zamanda da yanıt bekliyor. Şimdi konuşacağız efendim. Şimdi buradaki vatandaşlarımız bazıları kameraya konuşmak istemiyor. Ama şuradan Recep emmim var. Recep emmi merhabalar.
Merhaba.
Dükkana gidiyorum buradan.
Evet, dükkana gidiyorum.
Abi şu bina ne binası? Öyle merak ettik, sorduk sana.
Vallahi bu bina işte 5-6 sene evvel inşa oldu. Yerindeki kız sanat okulunu yıktılar. Buraya öğretmen evi deniyor yani. O şekilde öğretmen evi yapılıyor dendi o zaman. Şimdi ise burası işte görüyorsun, bak çocuklara bak. Buradaki çocuklar işte burada bir şeyler içiyor. Bani bunu diyorlar, ne olduğunu bilmiyoruz onların da. O şekil çocuklar burada gece gündüz şey yapıyorlar. Yani He, çok tabii canım, maliyeye de zarar var.
Hem de mahalleye de bir zararı var burada. Çocuklara da zararımız var.
Her şeye zarar var yani. Yapılmadı 5-6 seneden beri duruyor. Ne oldu, ne oldu, ne olacak bilemiyoruz yani.
Bir de şöyle bir durum var. Kaman'da mesela bir otopark sıkıntımız var.
Evet, evet.
Mesela şu alan şöyle temizlense.
Ha, şurası temizlense de doğru söylüyorsun. Otopark olsa çok güzel olur. Bak görüyor musun? Arabaların durumunu. Hiç. Ha.
Otopark, Kaman'daki otopark sıkıntımız var zaten burada.
He, çok evet. Mesela şu aralar temizlense, altlarına çekilse hiç olmasa bir işe yarar yapılana kadar. Sayın Vekilimiz gittikten sonra Kaman öldü. Kaman Mekail Aslan gittikten sonra Kaman'ın kaderi işte.
Evet, Mikail Aslan gittikten sonra
Yani terk edildi.
kadere terk edildi diyor.
Yani yapacak bir şey yok, bilmiyorum. Allah'a kalmıştık hani.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz, burada vatandaşlarımız şikayetçi. Arkadan mesela diyor ki çok kişi tepki veriyor buradan. Burada Nedim Başkanım şöyle buyur Nedim Başkanım, sen nereye gidiyorsun? Gel bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başkanım ne gördün, iyisin?
İyiyim sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim valla. Başkanım bu bina atıl bir binamız var burada, atılmış yani yeni yapılmış ama 5 sene önce bir kaba inşaatı bitmiş.
Vallahi mahallemizin şey oldu bir bina. Ne diyeyim? Yıkıntısı oldu, çöplüğü oldu yani. Bakın bakın gençlere bak. Bak. Bakın arkadaşlar bak gençler bak yukarı çıkıyorlar bak. Ne olduğunu bilmiyor.
Ne yapıyorlar onu da bilmiyor.
Vallahi ne yaptıklarını bilmiyor. Çocuklar orada oynuyorlar mı, kaçıyorlar mı, ne yaptıklarını bilmiyor.
Yani mahallede burada oturanların çok şikayetçisi, burada esrar çeken, bala çeken çok insanımız var diyor.
Yani gözümüzden gördüğümüz bir şey yok ama bak çocuklar orada üst kata çıkıyorlar. Allah vermesin yukarıdan biri düşer.
Yani düşse mesela en kötü olarak yukarıdan biri düşse.
Başka yani istenmeyen olaylar meydana gelir. Yazık yani. Bekçimiz de yok, bekçi yok, koruması yok, güvenliği yok, kapalı bir çevresi yok.
Evet.
Ya devlet büyüklerimizden, vekillerimizden, sayın valimizden, belediye başkanlarımızdan buranın bir an önce bitirilmesini istiyor. Yani
İnşallah burada ebe biter de ya da yani bitmese bile şurada bir otoparkımız yok Kaman'da. Çarşıda yakın bir yer var burada. Ya da şey var, şöyle söyleyeyim. Ortaokul var burada. Faykun Ortaokulu, ilkokulu.
evet.
Burada girişlerimizde 12 ve 2.30'da çok büyük bir yoğunluk oluyor başkanım.
Yoğunluk oluyor, evet.
Arka kapıyı açmış olsalar ana yolu hem kapatmamış olacağız hem emniyet güçlerini yormamış olacağız burada.
Evet.
Şuradan da otoparktan mesela öğrencileri buradan rahatlıkla alabiliriz.
Zaten burasının yoğunluğu sabah 8'de öğle, bir de öğleden sonra çocuklar da aldıktan sonra çok yoğun oluyor buralar.
2.30'da da alıyorlar.
Yoğun oluyor, bayağı trafik yolu.
Arka kapı, önceden arka kapıyı açabiliyorlardı burada. Arka kapıdan çıkış yapabiliyorlardı.
Eskiden zaten kapı şurada bir yerdeydi, öyle hatırlıyorum ben.
He, şimdi şurada bir de burada yine var.
Ha, burada kapı var zaten.
Evet. Arka kapı yine var.
Kapı var ama şu taraf kapalı, herhalde şurada bu tarafa geçemiyor. Yani buranın bitirilmesinin her şeye çok faydası olacak. Hem bak gördün değil mi çocuklar? Oraya çeker misin kardeşim? Bak yani atıl durumda bu kadar devletimiz buraya yatırım yapmış. Bu yatırımın da bir an önce bitirilmesini istiyor.
Abi teşekkür ederim.
Bunun için de mülki amirlerimize üzerine düşen görevleri yapsınlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani yazık yani. Devlet buraya bu kadar para harcamış.
Boşa gitmez. Kaba inşaatı komple bitmiş.
Kaba inşaat bitmek üzere aşağı yukarı. İnşallah büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz el atar da mahallemiz kötü bir şeyden kurtulur. Kamanımız yeni bir eser kazanmış olur.
Buranın öğretmen evi olduğu söyleniyor. Birçok küçük ilçelerde, Kaman'dan daha küçük ilçelerde öğretmen evleri var.
Evet, 5000 nüfusta bir öğretmen evi var.
Otelleri var. Bizim Kaman'ımızda öyle bir maalesef yer yok. Olursa biz de hem devlet büyüklerimize teşekkür ederiz. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah buranın biteceğini temenni ediyoruz. Bir an önce yapılmasını istiyor daha doğrusu mahalle halkı olarak.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. İnşallah mahalle halkı, Kaman halkı olarak biz buranın bir önce yapılmasını istiyor. Başkanımın dediği gibi 5000 nüfuslu bir ilçelerde, kazalarda öğretmen evi var.
Evet.
Faaliyet gösteriyor. Ama şu an bizim 25 binlik bir yani koca Kaman'da, Kırşehir'in en büyük ilçesinde bir öğretmen evimiz yok.
Maalesef yok.
Bu da bizim ayıbımız olsun. İnşallah tez zamanda biter.
Buradan devlet büyüklerimize tekrar sesleniyorum. Lütfen bir an önce bu inşaatımızı bitirelim. Bir eser daha Kaman'ımıza kazandırılmış olur inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.